Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir elektronik video ile birlikteyiz. Bu seferki videomuzda şu elimde görmüş olduğunuz kalem pili voltajını nasıl yükseltiriz onu göstereceğiz. Beraber montajını yaparak görmüş olduğumuz gibi elimde bir buçuk voltluk alkalin pil var. Bu pilimizi dokuz ya da on iki volta yükselterek değişik projelerde kullanabiliriz. Şimdi malzemeleri tanıyarak hemen montajına başlayalım. Voltaj yükseltmek için ilk önce bir adet transistör gerekiyor. B C beş yüz kırk yedi N P N tipi transistör kullanacağız. Bir tane. yüz ohmluk direnç kullanacağız. Bir adet diyot kullanacağız. bir N dört bin yedi olabilir. Benim elimde elli sekiz on sekiz diyot var. Fark etmiyor. Düşük voltajlar için. altmış üç volt dört nokta yedi mikrofarad bir kapasitörümüz var. Bunu kullanacağız. Voltaj yükseltebilmemiz için bu bobine ihtiyacımız var. Voltajımızın yükseldiğini görebilmek açısından on iki voltluk modül ledimiz var. Bunu kullanacağız. Ve birkaç adet kablo kullanacağız. Krokodil yardımcı kablolar. Öncelikle şunu belirteyim sevgili takipçilerim. Yapacağımız voltaj yükseltme devresinde hiçbir hile, sahtekarlık vesaire yoktur. Kullanacağımız pili ölçelim. Görmüş olduğunuz gibi bir buçuk voltluk bir saat pilidir. Bu pili kullanacağız. bir buçuk voltluk pilimizin yaklaşık altı veya dokuz volta yükselteceğiz. Bu bahsettiğimiz voltaj yükseltme transistörün base pinine kullanacağımız dirençle alakalıdır. Yüksek direnç kullanırsak düşük voltaj alırız. Düşük direnç kullanırsak yüksek voltaj alırız. Bu yapacağımız devre sadece ufak bir voltaj yükseltme devresidir. Basit, herkes anlaşılsın diye. Daha sonra ilerleyen günlerde değişik elektronik malzeme ile daha detaylı, daha güçlü bir voltaj yükseltme devresi yapacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız sevgili takipçilerim.